EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız 2023 model Peugeot 3008. Aracımıza yetkili serviste elektrikli bagaj yapmışlar. Bildiğiniz gibi elektrikli bagajdan sonra buradaki tuşun normalde bagaj açma kapama için kodlanması lazım. Servis bunu kodlamamış ama biz misafirimize bu tuşu kodladık. Gördüğünüz gibi şu anda açma kapama aktif. Eğer siz de serviste elektrikli bagaj yaptırdıysanız, ki biz yaptığımız zaman zaten kodluyoruz ve kodlatmadıysanız ya da kodlamadılarsa kumandasını bize getirerek araçla beraber kodlamasını yaptırabilirsiniz. Aracımıza bunun dışında yaptığımız işlemler otomatik park asistanı, yakıt arıza menüsü, GT tema, bir de kumandadan cam indirme. Onu da deneyelim. Kumandadan camları indirme seçeneğini de ekledik. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. Otomatik park asistanını da biraz sonra deneyeceğiz. Onu da daha sonra videosunu sizinle paylaşacağız. EcuFast Gaziantep, hoşça kalın.